İyi günler diliyorum. Bakmayın böyle kısa kolda oturduğuma. Aslında hava biraz serin. Bugün bir seyahat sebebiyle dolaşırken yolum köyüme düştü. Annemle tekrar hasret giderdik. Biraz sohbet ettik. Aylardan Eylül, hatta bugün yirmi beş Eylül. Dolayısıyla bölgenin de mantar mevsimi. Ee, az önce Boyabat'tan geçerken baktım. Bütün o köylü kadınları, köylü erkekler dağlardan topladıkları mantarları getirmişler. Kova kova satıyorlar. Bizim için çok büyük bir coşkudur mantar. Çok severiz. Yemesini severiz, toplamasını severiz, muhabbetini severiz. Tabii Boyabat'taki e, o mantar coşkusunu görünce doğal olarak köye gelince de annemle mantar sohbetine başladık. Ve anneme e, bizim köylerde, bizim dağlarda hangi mantarlar var diye sordum. E, hangi mantarlar var anne? İlk mantarımız içi kızıl.
İç, içi
Tabii köy e, ifadesi içi kızıl. E, içi kızılı tarif edeyim size. Bu şehirlerde, marketlerden aldığımız kültür mantarı var ya, biraz ona benziyor. Tabii küçükleri ve çok büyükleri de oluyor. İçi kızılı biz daha çok bulgur mu yapıyorduk anne? Bulgura katıyorduk.
orada közlüyorduk da orada.
Közlüyorduk, bulgur da yapıyorduk. Başka hangi mantar var?
Ak mantar.
Ak mantar adı üzerinde böyle içi dışı bembeyaz olan bir mantar. Böyle içine bakmaya kıyamazsınız. Süt beyaz bir mantardır. Onu nasıl diyorduk? Onu da e, közlüyorduk.
Yemeğini de yapıyorduk, kavuruyorduk.
Yemeğini yapıyorduk. Yahnisini yapıyorduk. Kavur, kavurmasını yapıyorduk.
Her şey o, her şey yakışıyor.
Her şey yakışan bir mantardır. Başka?
Başka
Tabii bu mantar isimleri yörelere göre değişir. Mesela bizim burada ak mantar dediğimizde belki başka bir yerde başka bir isim veriliyor olabilir. İçi kızıl dediğimizde başka bir bölgede başka bir isim veriliyor olabilir.
cincile.
Cincile ya da cüncüle ince bir mantardır. Birçok yerde belki ona mantar muamelesi bile yapmazlar. Ama çok toplandığı zaman cüncüle de tadı güzeldir. Özellikle kavurma olarak böyle e, tüketilen bir mantardır.
Hmm.
Başka anne?
Başka yer yaran.
Yer yaran, e, adı üzerinde böyle yeri toprağa yararak çıkan ve toprağın içinden çok e, zorla çıktığı için de genellikle değil mi, üzeri kumlu, topraklı olan bir mantardır.
Hmm.
Onu iyi temizlemek gerekir. Biraz da sertti, öyle hatırlıyorum değil mi?
Hmm.
Bir de koçak vardı değil mi anne? Koçak da mı sert?
Koçak da var. Koçak da, o, o da sert.
O da çok sert bir mantardır. Mesela koçak mantarına kolay kolay kurt girmez. E, kurtlanmaz. Mesela bu ak mantar, hayır öbürüne göre ak mantara, içi kızıla daha kolay kurt girerken e, koçak, yer yaran buna sert mantar olduğu için diğerlerine göre daha geç kurtlanan mantarlar.
Kurtlanıyor vallahi.
Başka ne vardı anne?
Meşe mantarı.
Ha, meşe mantarı. Biraz acı mıydı?
Yok, o kırmızı olanla çok acı oluyor.
Ha.
Tutuyor hatta insanı.
Ha, o, o zaman şöyle.
Sarı kırmızı olan.
Meşe mantarı var. Meşe mantarı içi mi kırmızı? Yok. O da dışı kırmızı.
Yok dışı. Dışı.
Ama daha kırmızı olanlar biraz tutuyor.
Hmm.
Yani tutuyor demek zehirleme ihtimali var demektir. Tutuyor deniliyorsa e, yavaş yavaş zehirleyen bir mantardır. Muhtemelen kitaplarda onlar zehirli mantar olarak gözüküyordur. Dikkat etmek lazım, yememek lazım ama bizim çocukluğumuzdan beri biz meşe mantarını yiyoruz. E, bazen ha, haşlayıp ilk suyunu attıktan sonra yiyoruz.
Haşlı. Haşlı hiçbir şey de olmuyor.
Ama tabi buradaki bilgilerin hepsi e, e, ne diyelim folklorik bilgilerdir. Hiçbirisini bir yemek tarifi olarak almayın. Uzman bilgisi olarak sakın almayın. E, çünkü mantarlar e, yörelere göre değişiyor ve gerçekten uzmanlık isteyen bir e, alan. Başka ne vardı anne? İçi kızılı saydık, meşeyi saydık, ak mantarı saydık, cüncüleyi saydık. Ağaçta yetişen bir mantar var. Kavak mantarı.
O ağaçta kalkmadı.
Ya bize kavak mantarı diyoruz. Başka ağaçlarda da yetişir. Duyduğuma göre fındıkta falan da yetişiyormuş veya başka ağaçlarda. Kavak mantarı bizim yörede çok pek yenilmeyen bir mantardı. Ama sonra sonra öğrendik ve kavak mantarı da bölgemizde yiyorlar. Yani kavak ağaçlarında e, o kabukta ya da kesilen yere de oluşan bir mantar. Yani yer yaranı saydık. Çok pahalı mantarı var. Adı ne? Çok pahalı, az bulunan, çok kıymetli yok.
Gelecek.
Höberek.
Böyle ha.
Sen yedin mi hiç höberek?
Ben demin yemedim de yedim bir yol rahmetlik nazara gittik. Çayın kenarlarını toplamış getirdi de.
Hmm.
Aynı et mantar. Etten daha iyiydi.
Hmm. Höberek çok pahalı bir mantar.
Bilmiyorum.
E, toplanıyor ve bildiğim kadar lüks, lüks restoranlara falan götürüyor.
Böyle bunlar hep çıkıyor mu?
Var tabi ama az işte. Sen yemişsin ya işte. Başka anne bizim bölgede pek yenilmeyen ama yukarıdaki köyde yenilen bir mantar var. Neydi?
Gelecek.
Yok. Bizim burada yenmiyor. Diğer taraflarda yeniyor. Mesela Fatma yengem yiyor mantarı. Biz yemiyoruz ama ayı mantarı.
Ha, ay mantarı.
<laughs> E, ayı mantarı bölgede çok yetişiyor ama bizim burada yenmeyen bir mantardır. Yani yendiği bilinmeyen diyelim ya da ama bizim üst köylerde e, yenilen bir mantar. Yiyorlar. Ayı mantarı var. Başka anne? Bir şey saçağı vardı.
Vallahi Halı saçağı.
Halı saçağı. Halı saçağı nasıl yeniyor anne?
Onu Onu da haşlıyorsun, güzel kavuruyorsun, yoğurtluyorsun, sarımsaklıyorsun, öyle de yeniyor.
Evet. Herhalde diğer mantarlar pek sarımsak diğer mantarlar pek sarımsaklı yenmiyor ama bu sarımsaklı da yoğurt da yiyorlar.
Yani bulgura, bulgura, mulgura da katılıyor yani. Hı hı.
Başka ne var anne?
Başka bilmiyorum.
Ben yardımcı olayım. Hani Kadılar Köyü'nün karşısında topladığımız bir mantar vardı seninle. Esen Gazuru yolunda. Böyle yerden kulak gibi çıkıyordu.
Şey neydi?
Neydi?
Kuzu kulağı.
Kuzu kulağı. Ee, o da bir mantar. Tabii kuzu kulağı, koyun kulağı, bir de ot var. Bu ot e, değil. E, mantar türünü kastediyoruz. E, ne kaldı anne? Yörede en çok bulunan mantar kaldı. Neydi?
Evet.
Elicek.
Gelecek. Şimdi pazarlarda o çoğulmuş işte.
Evet, demin bahsetmiştim. Boyabat'tan geçerken baktık böyle e, bir kaldırım sıra sıra kovalarla insanlar getirmişler. Elicek mantarı satıyorlar. Biz elicek diyoruz ama e, ulusal adı ya da başka yörelerdeki adı ne? Kanlıca mantarı diyorlar.
Anlayacak.
Bazı bölgelerde melki mantarı diyorlar. Böyle. Biraz sonra Boyabat'a ineceğim. Belki görebilirsem tekrar pazar yerinde onların fotoğraflarını da çekerim. Hani biz mantarları kavuruyoruz. Kavurma gibi yiyoruz.
Hı.
E, yahnisini yapıyoruz. Bulgura koyuyoruz. Ya da, ya da pirinç pilavına koyuyoruz. Ama daha çok bulgura koyuyoruz. Başka?
Yani fırın atıp kızartıyor.
Fırına atıp kızartıp sobanın üzerinde kızartıyoruz.
Hı.
Böyle hafif tereyağı falan da olabilir.
O tereyağı çok yakışıyor.
Ee, mantarlı şey yumurtalı yapabiliyoruz. Böyle ince kıyıp özellikle kahvaltılarda böreğin içine koyuyoruz.
Hı. Börek de yapıyor. Her şey oluyor.
Her şey oluyor. Yeter ki mantar olsun değil mi anne?
Hı.
Bu sene mantar yedin mi?
Bir öyle
Ha bir de mantarı kurutuyorlar değil mi anne? Kurutuyorsunuz.
kurutuyorduk işte. O çok güzel oluyor.
Hmm. Mantar çok olunca kurutuyorlar.
Olmadı ki.
Kurusu da çok güzel oluyor. Tabi başka yerde turşusunu yapanlar var.
Biz turşu bilmiyoruz.
Ee, biz bizde yok yani biz bilmiyoruz ama yapanlar duyuyoruz. Ya da e, salamura yapıp salamura yapıp saklayanlar da var. Böyle. E, mantar sohbeti bitmez bizde. Konuş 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 sonunu getiremeyiz. Ama mantar isimlerini çok hızlıca tekrar edeyim. İçi kızıl, meşe, e, ak mantar, elicek, e, kavak mantarı, cüncüle, yer yaran, höbelek, e, ayı mantarı, halı saçağı, kuzu kulağı. En azından bizim bölgedeki bildiğimiz mantarlar.
Hı.
Mantar güzel ama lütfen dikkat edin. İyi günler diliyorum. Anne teşekkür ederim.
Vallahi anneni her azıya çıkardın. Bırak canım Allah.